Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yıldızlı renk bilim oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Biz uydurduk komple.
Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle farklı farklı kağıtlarımız olacak. Mor, lacivert, yeşil, açık yeşil.
6 tane de yıldızlarımız olacak.
Her bildiğimiz zaman arkadaşlar kağıt almak yerine bir puan alacağız. Bir de çarkımız olacak arkadaşlar. 3 kişi olmadığımız için. Şimdi zarı arkadaşlar ortaya koyacağız, tamam mı? Döndüreceğiz.
Şöyle.
Sonra da hangi renk çıkarsa onu alacağız. Diyelim ki su yeşili çıktı. Su yeşili alan yıldız alıyor.
Sizde tam tersi gözükebilir ama bizde dümdüz.
3 yıldız alan kazanıyor arkadaşlar. 2-3 tur oynayabiliriz. Süresine bağlı. Neyse, bu arada saçımız olmuş. Yeni kestim. Bir daha söylemiş olabilirim, bilmiyorum. O zaman geçelim.
Arkadaşlar
<laughs> Tam da olmuştu, biliyor musunuz?
elimizden gelene kadar yaptık.
Evet. Lütfen güzel açı olması için 2 saat uğraşıyorum ben burada. Neyse, şimdi şöyle 3 tane yıldızım, 6 tane yıldızımız var arkadaşlar.
Şöyle gözükmüyor.
Gözüküyor. Ne gözüküyor? Kör müsün sen?
Siz zaten renklerden anlarsınız.
Şimdi arkadaşlar ben bunu döndüreceğim. Şurada, tamam mı? Evet. <laughs> Oturdum. Şimdi ben bunu döndüreceğim. Açayım bir dakika. Yıldız alıyor çünkü şeylerimiz az.
Hadi. Bana rengi söyleyeceksin.
Tamam da üstü böyle buraya tutayım. Sen de gör.
Tamam.
Üste yazarım ben arkadaşlar. Çünkü Mine görmüyor. Sarı. Tuttum.
Tamam.
Kamera kayıtlarına geçsin lütfen. Evet. Şimdi ben bir yıldızımı aldım.
Yıldız al.
Şimdi bunları geri koyuyorum arkadaşlar.
Ya.
Evet. Döndürüyorum.
O 5 saniye bekleyeceğiz.
Hayır. Tüh, kırmızı mı? Tüh.
Günaydın. Geç.
Vallahi ben tuttum sıra.
Hayır ben.
Ben tuttum.
Tamam vallahi ben. Ya Cemre.
Oğlum tam ortada durmuş ha. Bak moru. Az neyse. <laughs>
Neyse boş ver.
<laughs> Mavi tuttun sen.
Ay. Yeşil zaten yeşil yeşil. Mal yeşildi.
Hayır, açık yeşil.
Hayır, açık yeşil değil.
Arkadaşlar açık yeşil bu.
Hayır.
Allah canım.
Alakası bile yok. Gel ben sana göstereyim. Gel Cemre.
Arkadaşlar bu açık yeşil.
Hayır değil, gel ben sana göstereceğim.
Açık yeşil.
Gel. Bak.
Ne bu açık yeşil? Bak ucu burada.
Ben bunu açık yeşil yaptım. Bunu yeşil yaptım. Bunu su yeşil yaptım.
Bu sayılmaz.
Bana ne sayılır?
<laughs>
Sende de o mor sayılmazdı o zaman.
Getir bakayım o şey yeşili.
Aynı boyalarımız yok ama. Boyalar aynı değil yani. Ben onu yeşil olarak yaptım.
Tamam hadi al. Oğlum. <laughs>
Bir tane aldım. Bana şey yıldızımı ver.
Al. Ne tam bir bir.
Bir yıldız kazandım.
Arkadaş şeyden bakıyor, bakın dönüyor ya. O yavaşladığı için görüyor kaç şey olduğunu.
Ne ya?
Ne ya diyor bir de.
Beyni kullan.
Tamam.
O lacivert ama.
Lacivert
Lacivert.
Yani ben laciverti koymamışım.
O zaman mavi olarak sayalım.
Hayır, en baştan laciverti koymamışım.
Tamam hadi. Ya. Al. İlk ben.
Ay bak benim elim Mina.
İlk benim elim.
Mina benim elim.
İlk benim elim. Bak hatta böyle oldu. Yaptım sonra senin benim böyle hızlıca geldi.
Tamam hadi.
Aynı anda olacaktı, ben bir gram farklı.
Aa! Çıktı o. Bir daha lacivert çıktı arkadaşlar.
Oha mal, o kadar da yapamazsın be ya.
Oğlum böyle yaptım.
Mallık seviyesi böyle. Öyle yapmadın lan. Yalancı köpek.
Oğlum bak böyle yaptım.
Yalancı. Yalancı.
Böyle yaptım.
Yalancı köpek.
Oğlum öyle yaptım.
Tamam al ya, kudurma, köpeğini al.
Benim.
Dur şunları ortaya getirelim. Kaç parça?
Böyle yaptım. <laughs> Refleks olarak.
Ben hep mavilerden gittim ya. Ben bütün maviler bende.
Bak benim elim altta.
Ay ya yalan.
Benim elim altta.
Aynı anda, aynı anda, aynı anda.
Tamam bir daha.
Ay, sarı mı? Yeşilmiş ki. Açık yeşilmiş bak.
Ya.
Ben kazandım.
Yıldız var.
Uy.
Şimdi koy bunları.
Anne koy.
Benim iki tane var.
Koy işte <laughs> mal.
Üç olacak. Üçün olunca da.
Yine 3 oldum ya ben, mal mısın?
Ben üç olunca koyacağım.
Oldu.
Haydi neyse.
Başka derdi?
Of.
Tamam, hadi al.
Açık yeşil.
Bu tur sayılmaz. Oymuş. <laughs> Hayır sayılmaz.
Tamam. Koy pembe, ben nasıl burada varım?
Arkadaşlar şey çıktı onun için.
Yeşil çıkacaktan ben açık yeşil aldım bir.
Açık yeşili aldım ben.
Ama tam ortada olmuştu o yüzden. Ya! Turuncu lan turuncu!
Hay ortada.
Turuncu.
Bak hatta bu tarafta.
Ya evet.
Sarı.
Hadi. Hadi Allah'ım. Allah hakkını hakkını.
Allah çarpsın benim.
Allah hakkını hakkını.
Benim. Ve lacivert lacivert çıktı.
Hadi Allah'ım yeşil. Hadi Allah'ım yeşil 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 yeşil.
<laughs> Anasının bak.
Mal. Mal. Koskocaman bir mal.
Sarı nerede? Ay sarı çıkmıştı.
Sarı yok.
Ay sarı çıkmış.
Sarı sende mi? Bende mi?
Benim sarı lacivert oldu.
Hadi.
Sarı bendeymiş.
Kulağım hep kaşınıyor terden.
Tamam, hadi al.
Elimin üstünde elim var şimdi. Buna da hile dersen.
Aldım ben onu, almadım mı? Aldım. Pembe yok ki.
Kırmızı yok. Kırmızı mal.
Hayır pembe. Kırmızı. O da yok.
Yok lacivert.
Çıkmıyor oğlum.
Oğlum hadi.
<laughs> Bunları yazmayacağım bu arada. Benim elim.
Ben.
Benim elim.
Benim elim.
Yine benim elim.
Benim elim.
Bağırma bağırma bak. Kameradan izleriz bak.
Benim elim.
Allah çarpsın.
Ay tamam al ya. İzleyeceğiz tamam göreceksin.
Ben kazandım. 3 oldum ağla.
Altı olmak da önemli değil mi?
Hayır 6 değil.
Hayır altı.
Tamam bütün yıldızlar bitene kadar. 3 olan kazanmıyordum yine. Yalan yapma.
Bütün yıldız, en fazla yıldız kimdeyse o kazanıyor.
Tamam hadi. Bu ne döndürüyorum? Bak bu sayılmıyor. O tarafa koymaz mı? Kendi tarafını lütfen koymaz mısın?
Ben tarafıma koymuyorum.
Kendi tarafını koyuyor.
Başlat hadi, çok konuşma.
Açık yeşil var.
Ya.
Hepsini böyle böyle yaparsan. Hepsini deniyor hangisi hangi şansıma gelirse.
Şans sensin. Açık yeşil yok, açık yeşil. <laughs> Köpek açık.
Mal yeşil o.
Hayır, açık yeşil.
Ne yeşil o?
En çok açık yeşilin tarafında.
Hayır yeşil.
En çok açık tarafının içinde. Hayır Cemre, bu sayılmaz. En çok açık tarafın yanında.
Arkadaşlar. Bu en çok açık tarafı mı? Ortada.
Açık tarafın.
Orta.
Ortadaysa sayılmaz.
Tamam.
Tekrar tur. Red Bull hastası bir yıldızım var zaten.
<laughs>
Aa. Allah! Bok. Bak. Bok.
O ne?
Kırmızı. Kırmızı. Ben yazdığım için hepsini bilirim.
Lacivert mal.
Hayır ya.
Lacivert.
Ya. Yalancılar. Açık yeşil yok.
Açık yeşil yok. Ben aldım.
Turuncu.
İki hayır.
Hayır, turuncu en çok taraf.
Hayır min ortada tamam hadi bırak. Bırak ortada.
Tamam. Respect oldu şu an. Yok ki. Hayır.
Ortada yine bak çıldıracağım.
Açık yeşil de çok abart.
Oğlum ortada.
Tam ortada hadi. Yok yok yok. <laughs> Sen aklımda takıldın. Sen bunu alacaksın.
Lacivert lacivert. Ay. <laughs> Hayır.
En çok bu tarafın tarafında.
Orta Mina.
Bok orada. Gel yaklaş.
Mina o orta. Mina orta.
Ya yalan atma Cemre ya. Yalan atarsın da bu kadarını görmedim ya. Yalanın da bu kadarını görmedim be ya. Mal uzaktan bakarsan göremezsin tabii. Bak bu nasıl köpek. Gel buraya.
Tamam lan. Al. <laughs> Bir şey dedik. Hadi. Ben kazandım.
Tamam. Ya bana ne? Bundan bir tur daha oynayabilir miyiz?
Son bir tane yıldız var ama yine ben kazandım arkadaşlar.
Ya bir tur daha oynayalım mı?
Hayır.
Hadi ya.
Kaç dakika? 13 dakika olmuş.
Az işte.
Yok fazla. Bir daha oynarız.
Tamam, bir tur daha oynayalım.
Akşam bir de oynarız. Akşam bir de oynarız.
Kazandım Allah.
Ya bir turda oynayacağız mal.
Allah. Öbür akşamdakine bir cezasını girelim. Kazanana kaybeden ceza versin.
Tamam, öbür akşam o.
Hayır. Akşam oynayalım.
Hayır ya.
2 saat geçtikten sonra oynayalım.
Ya hayır.
Evet. 13 uzun Mina.
Uzun mu? Kısa.
Editlemek var bir de onu.
Editleme sonra yapacağız.
Bir 13 dakikada oynadık. 26 dakikada öyle oynayacağız.
Ya yok yok, hadi hadi.
Gel kapatak.
Haydi.
Kapatak kapatak.
Tamam, bu son hadi. Son son.
Tamam, bir el. Bir el alan kazanır.
3.
Tamam hadi 3.
Senin gözün bu pembe. Mal mısın? Hem kırmızı. <laughs> Oh no no.
Ya sana yakın.
Ho ho.
Hile bu.
Bana ne, bana yakın olması hile değil. Onun arasında yakın. Ya al. Hileli mor. Hileli mor. Soktayım lacivertini.
Ortada.
Ortada mı?
Allah çarpsın ortada.
Hile neyse ama. Üç yıldızım ver.
Omge. Irr. Umke.
Şöyle bir yıldız oldu.
Umgır.
Koy şeylerini.
3 mü oldun sen? Ya da 3'te bitiyor dememişiz. <laughs> İkisini de elledi. Sayılmaz bu.
Tamam ama ilk bunu elledim bak görürsün.
Yok sayılmaz.
İlk bunu elledim. İzle.
Ben Kerim çarpsın hile yapıyor.
İzle videoları izleyeceksin editlerken.
İzleyeceğim. Ver kırmızı yeşili. Kazanmadım. Bir tane daha yıldız var.
Ya niye? Kazandım.
Karda 3-3 olursa
3-3 değil. 2.
hepsini niye koyuyorsun?
2.
Sen 3'sün.
Ben 3'üm.
Evet.
Bir tane ne oldu?
Bir de yeni tura başladık yani.
Niye bunların hepsi?
Ben kazanmıştım. Ya bunlardan çıkan son yıldızı alan kazanır.
Yok, son yıldız olan kazandı. Sen alırsan beraber olur.
Yo. Son yıldızı alan kazanır.
Oğlum reklik lan reklik.
Ben aldım yine. Yürü git.
Anne, çorabım nerede?
Hileci yapma. Hile yapma. Bu kadar hileci görmedim hayatımda.
Ya pembe pembe pembe.
Yürü git, ver
Pembe.
Lan pembe yok oyunda.
<laughs>
Koyu pembe var.
Pardon.
Sarı. Al.
Alıyorum.
Çek Mina elini, kapanma üstüne.
Makarna ya. Hayır. Böyle. Aynı hareket yap.
Çık artık. Lacivert çıkmadı.
Sandviç.
Orta.
Bak sandviç.
Orta Mina.
Lacivert. Lacivert de sandviç yazıyor. Burada da sandviç yazıyor.
Orta Mina.
Yalan atma lan. Bak lacivertte sandviç yazıyor. Burada da sandviç yazıyor.
Nerede sandviç yazıyor ya?
Bak burada sandviç yazıyor. Burada sandviç yazıyor.
Mine bu ortada ama.
Ya oyuna güven. Bana ne?
Ben oyuna güvenmek istemiyorum belki. Arkadaşlar burada sandviç yazıyormuş ama o zaman niye öbür turlarda öyle yapmadık da sandviçe bakmadık?
Bak.
Mala bak ya.
Baksaydım.
Yo sayılmaz. Arkadaşlar ortada bu. O zaman niye bana bunu söylemedin daha önce? Arkadaşlar geldi belki ben de kazanmıştım.
Tamam o zaman bir tane daha.
O kadar boşuna ortada dedik.
Tamam o da bak. Bir tane daha renk koy.
Acaba ne?
O zaman aldığımız bütün renkleri tekrar koyalım.
Mala bak ya. Oldu.
Evet.
Çık. Geri git. Koy renklerini mala.
Kırmızı hamburger.
Mine geri git.
Senin tek rengin bu mu? Şöyle sen de alabilirsin ben de.
Mine geri git geri. Mine geri git de bunu da buraya koyalım.
Ay gittim be.
Allah Allah git.
Betona geliyorum he.
Gözükmüyor gözükmüyor git.
Ben mi önemliyim onlar mı? Hamburger. Şey bakabilir miyim?
Mine sen niye önüne kapanıyorsun?
Al. Bunu alan kazanıyor o zaman. Sandviç.
Yeşil çıkıyor sen gidiyorsun tutuyorsun.
Ne ani amık. Hamburger.
Buna göre yapıyoruz.
Yani ortada durdum, orada ne yazıyorsun? Hamburger.
Yine görmüyorlar ki, baksana şuna. Turuncuyu görmüyorlar aslında. Geri git.
Oğlum ben de göremiyorum ya. Beni mi görsünler kağıdı mı? Kanalın sahibiyim ben ya. Allah. Ben böyle yapıyorum.
Böyle yapıyorsun.
Ya.
Bir de hilesini gösteriyor mal.
Hile değil o. Hemen dokundum. Dokundum.
Yine eli zaten arkadaşlar, eli böyleydi.
Öyle değildi bak. Böyle duruyordum. Böyle böyle dur. Böyle yap.
Öyle değildim yine, böyleydin.
Bak böyle duruyordum.
Öyle böyle durmuyordun, böyle duruyordun.
Öyle. Ben
Ben kazandım. Hemen şöyle bir havalı müzik koyalım.
Hızla.
Parti parti pa pa pa. Evet, 3 yıldızla seni uğurluyoruz Mina.
Beni uğurlayamazsın, benim 3 yıldızım var. Berabere.
Yok, son yıldız olan kazanıyorduk.
Benim de 3 yıldızım var.
Ağlayayım.
Sen ağla.
Kapat artık hadi. Hapis hoşça kal. Görüşürüz. Goodbye. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Acıktım ya bu filtreye göre.